Hastalığının evrelerini konuşalım.
Hı hı.
Evet.
Bu evrelerde kimlerin oruç tutabilmesi sakıncalıdır, kimler tutabilirler bunu konuşalım müsaadenizle.
Evet. Evet. Şimdi tabii birçok hastalıkta aslında oruç tutamıyoruz. Gebelik, emzirme dönemleri, bunlar ayrı bir boyut. Ama en çok ilgilendiren aslında diyabet hastaları. Konuştuk ya, 11 milyon kişi Türkiye'de diyabet hastası. Rakam ne kadar yüksek yani, gerçekten inanılmaz bir rakam. Şimdi kimler tutabilir? Her şeker hastası oruç tutar ya da tutamaz. Biz bunları bir sıralama yapıyoruz. Şimdi eğer yeni baştan tip 1 diyabet kesinlikle tutamaz. Biz biliyorsunuz ayırıyoruz tip 1 ve tip 2 diye. Tip 1 diyabet çocukluk yaşlarında, genç yaşlarda çıkan mutlak insülin yoksulluğu olan. Yani insülin veriyorsunuz sadece, ömür boyu tedavisi bu. Ama tip 2 diyabet dediğimiz erişkin diyabeti de belli bir yaştan sonra, tabii 40 yaşından sonra çıkıyordu ama şimdi kilodan dolayı da erken yaşlara geldi. 30 yaşında falan çıkmaya başladı.
Ne yazık ki.
Genç yaşlarda tip 2 diyabet çıkıyor artık. Tip 2 diyabet. Tip 2 diyabet daha çok insülin direncine bağlı olan bir diyabet.
Evet.
Ve bu insülin kullanma ihtiyacı genelde olmuyor. İleriki zamanlarda olabiliyor. Tip 2 diyabet hastalarında kim oruç tutabilir, kim tutamaz?
Tabii.
Şöyle ayrım yapıyoruz. Şimdi bizim en önemli kriterimiz açlık kan şekeri. Açlık kan şekeri 150'nin üstünde olmadığı sürece ve hemoglobin A1C değeri var. Çok iyi bilir seyircilerimiz. Bizim için en önemlisi şeker takibinde hemoglobin A1C 3 aylık ortalama değeridir. Buna göre komplikasyonları belirleriz. Bunlar yüksekse böbrek yetmezliğine girersiniz, sinirleriniz etkilenir, göz körü olursunuz. Türkiye'deki körlüğün en sık nedenlerinden biridir diyabet, şeker hastalığı.
Tabii. Ve bilinmez çok fazla değil mi hocam?
Tabii. Tabii bilinmez.
Doğru.
Mesela trafik kazası dışındaki amputasyon, yani ayak kesilmesinin en sık sebebi diyabettir. Yani düşünün, bunca insan ayağı kesiliyor diyabet yüzünden, şeker hastalığı yüzünden.
Diyabet, şeker hastalığı. Ya.
Tabii ki. Şimdi biz özellikle bir diyabet hastası tanısını nasıl koyuyoruz? Açlık kan şekeri, iki kez ölçülen açlık kan şekeri 126 ve üzerinde ise şeker hastasısınız. Ya da 3 aylık ortalama değeri 6,5 üzerinde ise şeker hastası tanısı koyuyoruz. Çok basit aslında şeker hastası tanısını koymak. Eğer 3 aylık ortalama değerimiz 5,7 ile 6,5 arasındaysa biz ona prediyabet, halk arasında gizli şeker diyoruz. Açlık kan şekeri de 100 ile 126 arasındaysa ona da prediyabet diyoruz. Aşikar diyabet tanısını koyduk ve prediyabet tanısını koyduk. Prediyabet hastaları rahatlıkla aslında, gizli şeker hastaları rahatlıkla oruç tutabilirler. Bunu söyleyebiliriz.
Çok güzel.
Evet. Aşikar diyabet olan hastaları da ayırıyoruz. Bu hemoglobin A1C değerleri eğer 8'in üzerindeyse, Eğer diyabet bir organa hasar verdiyse, biraz önce konuştuk ya, o yüzden anlattık.
Böbrekler vesaire.
Böbreklere bir hasar verdiyse, işte göze bir hasar verdiyse, retinaya hasar veriyor daha çok. Sinir iltihabı yaptıysa nöropati diyoruz biz Latince'de. Bunları yaptıysa bunların oruç tutmasını sağlık açısından pek önermiyoruz. Biz hekim olarak yaptığı ibadetin ne kadar etkileyip etkilemeyeceğini hastaya söylüyoruz tabii ki. Zaten İslamiyet de insanoğlunun zararına olan bir şey istemiyor.
İstemiyor.
Ama tam tersi bir ya da iki ilaç kullanan, tablet olarak insülin değil, hemoglobin A1C ortalaması 8'in altında olan, açlık kan şekerleri 150'nin altında olan hastalara oruç tutmasında bir sakınca olmadığını biz iletiyoruz.